Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle birlikte yine P K X D Roblox yok ya. Matematikte değil, Roblox oynuyoruz yine arkadaşlar da. Ben buna dans nasıl yapacağım ya? Nasıl diyemiyorum, neyse. Ya şunu çekelim. Tamam. Arkadaşlar hemen gidelim, paramızı çekelim. Kaç T L olmuş? Oha arkadaşlar, zengin olduk. otuz otuz bir otuz bir nokta iki K. Ne verdi bana? Aa, güzel atkı. Burayı da bitirmiştik. Arkadaşlar öbür videoda şey oyun mahvolmuştu. Şunu kuralım. Hoppa hoppa. Buna mahvolmasın. Abi ben bir tane şapka verir misin? Alamayım. Ne? Bu ne biçim bir şapka? Küçücük sarı şapka vermişsiniz. Saçımı içine sokmuşsunuz. Bu ne ya? Açalım bakalım. Oo, burası ne ya? Anam. Ya neydi ya? Aa. Arkadaşlar ben biraz böyle garip konuşunca içimden konuşuyorum demek. Aa, burası neydi ya? Unuttum ya. Neyse. Yapalım bitirelim. Ne? İçimde ne konuştuğumu duydunuz herhalde. Zaten herkes biliyor. Hoppa. Böyle bitti. Ee, çok yavaş ya. Ne bitmedi be? Nasıl bitmedi ya? Allah neler oluyor arkadaşlar. Ay Allah. Abi ben bir tek çikolata çalışan yok. Vermiş ya. Ya bana bir şey vermiyorsun ya. Şöyle ikinci katımızı açalım. Şöyle. Hoppa. Ha, param yetmiyor. Kaç T L istiyor? yirmi bir nokta K. yirmi, yirmi, yirmi K mı? O otuz bir K oldu. Tamam. Hemen şöyle.
Abi sen baksın ya. Şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Tamam, postamız da geldi. Aha, ikinci katımız bitti. Çok güzel ya. Hoppa. Şöyle çok güzel para. Aa, telefoncu. Telefoncu mu ne? Aa, paramız kalmamış. Yok, telefoncu değil herhalde. Şöyle. Paramız nasıl yetmiyor yetmesine? Okus pokus diye olmaz. Patatesini çektik. Allah, şöyle aşağı atlayalım. Anne. Şöyle aşağı kata para alalım. Ki kaç para birikmiş? Oo, üç bin milyon. Hayatım ya. üç bin milyon birikir mi? Burası değil de şöyle inelim aşağı. Şöyle çıkalım. Ya oğlum ben aşağı inme katını iki yapmıştım ya. Şöyle al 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 o o o o. dokuz bin T L. Ne, paramız çok az kaldı. Şöyle şunu koyalım. Hepsi telefoncu. Dedim de. Paramız bitti. Ne yapacağız ya? Neyse. Arkadaşlar bugün de video bitirmek zorundayım ya. Şöyle şunları kuralım. Asansörü kuramıyoruz. Niye? Şimdi arkadaşlar video bitirmem gerek. Neyse. Asansörü yapalım. Şöyle çıkalım. Hoppa. Biraz arkaya dönelim. Otoparkta bir şey olması gerek. Şöyle para çekelim. Allah. Hiçbir şey görmüyorsunuz ya. Neyse video bitireceğim. Allah. Amcam amcam. Neyse böyle bitireyim ya. Allah sıkıştım arkadaşlar burada. Neyse böyle bitirmem gerek. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Güle.